Rota bu sefer de Binbir Gece masallarına, filmlere konu olan Fas'ta. Marrakeş'te büyü adeta hayatın bir parçası, hayata ait bir kültür haline gelmiş. Murabıtların hükümdarlarından Yusuf bin Tahşevi tarafından 12. yüzyılda yaptırılan Kutubiye Mescidi, Marrakeş'in en önemli simgelerinden biri olarak biliniyor.
Elbahiye Sarayı renk uyumuyla, süslemeleriyle gerçekten muhteşem.
Marrakeş'ten sonra şimdi de Rüya Şehir Casablanca'dayız.